Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa mıhlama yapmayı deneyeceğim. İnşallah başarılı oluruz. Mıhlama tereyağı marketlerde falan satılıyor. Şöyle koyayım. Mısır unu. Olmazsa olmaz. Bir bardak su. Ve mıhlama peyniri. Bu olmazsa mıhlama olmaz. Tamam, şimdi nasıl yaptığımıza geçelim. İlk önce bir ocağın altını açalım. Yanmadı, başka ocağa alalım. Tamam, bu yandı. Şimdi ilk başta tereyağımızı döküyoruz. Sonra da mısır unumuzu ekleyeceğiz. Biraz erimesini bekliyoruz tabi. Bu arada tereyağı galiba 4 yemek kaşığı tereyağı koysanız yeterli oluyor. Tabii çok yapmak için. Diyelim evde az kişisiniz. Biz çok kişiyiz. O yüzden 4 yemek kaşığı koyduk. 2 yemek kaşığı koyabilirsiniz. Az mıhlama olması için. Şöyle yakın bir çekim alalım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş erimeye başladı. Şöyle hafif hızlıca erimesi için böleyim. Eziyorum şu an hızlıca erimesi için. İnşallah hızlı erir. Ben de terledim bu arada. Bakın arkadaşlar, sizin için ne kadar emek veriyorum. Bir de kanala abone olsanız ne kadar da güzel olacak. Hem de like atın bu videoyu beğendiyseniz. Ama kanala abone olmayı unutmayın yani. Ben sizin için bu kadar emek veriyorum, bu kadar çalışıyorum, mıhlama yapıyorum. Yeni video fikirleri. Yani acayip zor iş. Bakın alın terimle yapıyorum. Şimdi eridi gördüğünüz gibi tereyağı. Şimdi mısır ununu ekliyorum.
Şimdi iyice böyle katılaşana kadar, yani mıhlamanın yağıyla mısır unu koyulaşıncaya kadar şimdi bir şey yapacağım, karıştıracağım. İyice hepsi birbirinin içine girsin. Yoksa mıhlamanın bir anlamı kalmaz. Hep bir anda bütün malzemeleri döksek mıhlamanın ne anlamı kaldı? Bu arada bu da eridi. Bir bardak suyumuzu dökelim. Koyulaşıncaya kadar karıştırdım arkadaşlar. Biraz daha. Gördüğünüz gibi şu an kokusu merak edenler için söyleyeyim, yumurta gibi. Yani yumurtayı nasıl pişirirsiniz? Onun gibi kokuyor. Piştikteki gibi. Evet arkadaşlar, bu arada ben bir şey eklemek istiyorum. Durmadan karıştırmanız gerekiyor. Evet, bence bu kadar yeterli. Koyulaştı. Bir bardak da suyumuzu ekliyorum. Gördüğünüz gibi biraz mıhlamanın kokusu da geldi. Eminim ki peyniri atınca daha etkili olacaktır. Şöyle bir yakın çekim alalım. Evet arkadaşlar, şimdi katılaşıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Bayağı bir uzun sürecek. Yavaş yavaş katılaşmaya başladı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama ben iyice karıştıracağım ki daha çok katılaşsın diye. Gördüğünüz gibi zaten rengi yumurta gibi oldu. Ama biz mıhlama yapıyoruz, yumurta değil. Yumurta daha basit, o yüzden biz zor olanı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş toparlanıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar alın terimle yapıyorum. Bir de abone olsanız diyorum keşke. Şu an görüyorum abone olmayanlar var. Şu an bekliyorum, abone olun. Abone olmanızı bekliyorum. Oldunuz. <laughs> Oldunuz. Devam ediyorum. Tamam arkadaşlar, artık ya çok katılaştığı için bence şimdi peynirimizi ekliyoruz. İnşallah kötü olmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar peynir şöyle eriyor. İyice eriyinceye kadar karıştırmaya devam edeceğim. Bu arada genel çekime geçelim. Şunları da lavaboya koyayım karıştırırken. Bir yandan karıştırıyorum, bir yandan lavaboya koyuyorum. Bu arada bitince tadımını da yapacağız. İnşallah güzel olur yani. Kendi yaptığım mıhlamayı yiyeceğim. Bir tek ya ben yemeyeceğim yani. Ev halkı da yiyecek. İnşallah iyi, kötü yapmam yani, iyi yaparım. Ki iyi yapmak için elimden geleni yapıyorum. Biraz katılaşmaya başladı sanki. Tabii karşıdan göründüğü gibi de ocağın başında insan terliyor. İyice karıştırmamız lazım şu an. Tam yakın çekim alabilirim. Evet arkadaşlar, mıhlamamız oldu. Şöyle uzuyor. Zaten biz bunu tadım aşamasında da göreceğiz. İyice erimesi lazım. Erimezse uzamaz. Şöyle püf noktasını söyleyeyim dedim size. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti. Şimdi tadım aşamasına geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi kaşığımızı çıkartalım. Şöyle iyice sıyıralım. Şöyle kenara koyalım. Çıkartmamıza gerek yok. Şimdi gördüğünüz gibi ne kadar uzayacak. İşte bu kadar oldu. Ben bu kadar başarabildim. Başka tarifleri istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca benim hatam neydi burada bu videoda? Bu arada hemen şunu ağzıma atayım. O bayağı sıcak. Bayağı sıcak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi yiyemedim. Emin olun ki videonun sonunda yiyeceğim. Zaten biz koyarız videonun sonuna. Tam hatam varsa aşağı yorumlara yazın. Eğer güzel yaptıysam aşağı yorumlara yazmayı mutlaka unutmayın. Biraz öpeyim de soğusun bari. Ham yaptım. Hadi bay bay.